Arkadaşlar annemizi takip ediyoruz. Gördüğünüz gibi böyle gösteriyoruz sizlere. Yüzümüzü göstermiyoruz. Yani böyle takip ediyoruz. Biz şuralarda falan gezdik. İçine Atakan abim ses çıkarttı. Var ya çıktığımızı bilemedik. Çok korktuk değil mi? Ay, ben de üşümeye başladım şu anda. Annem kadar kıyafet getirmiş. Oo, soğuk şu anki hemen video çekiyorum o yüzden arkadaşlar şöyle. Oo, annemizi takip edeceğiz ama gel hızlı koşalım azıcık. Deprem o. Ya bak bir haberlerde bir yerlerde deprem olmuş.
Hı hı.
Ama ses yapmayalım, tamam mı?
Şu an gidiyoruz.
Ses, ses yapmayalım. Allah. Biz annemizin yanına gidip geleceğiz ikide. Ay, i, her neyse iki dakika.
Ben
O annelerimiz orada, bakın arkadaşlar büyüteceğim. Görüyor musunuz? Benim annem hangisi biliyor musunuz?
benim senin şuradaki dişi var ya, şuradaki dişim de çıktı. Çıktı bak, büyüdü. Şu büyüdü.
Ay çok çirkin olmuş öndeki dişin.
Şuradaki de büyüdü.
Yani özür dilerim ama. Oo, kumlar. Woo! Kumlar.
Bakayım senin dişine. Senin dişin büyüdü.
Havuç yerken ne oldu bak. Kabuğu kaçtı zannettim. Bir baktım dişim çıkmış. Arkadaşlar valla. Buradan yılan çıkar Nisa. Annemler buradan nasıl gittiler?
Ama yumuşacık var. Ellesene be. Alo, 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 alo.
Allah, onlar gidiyor çok arkadaşlar. Takip etmemi. Oha. Oha. Oha da oha. Yuha da yuha. Nisa. Aa, babalarımız orada. Yuh Nisa. Nisa beni bekler misin? Videoyu bak ben çekiyorum. Oy arkadaşlar şu an çok kötü yoldayız ama sessiz olacağız. Oyun oynayacağız. Onları takip edeceğiz bir arkadaşlar. Gördü bizi arkadaşlar. Ne yapacağız? Gideceğiz mecbur. Kendileri mi?
Biz ormanın içine girelim mi lütfen?
Atakan abimler gördüm.
Gel hadi gel.
Ben gidiyorum Nisa. Gidiyoruz arkadaşlar. Ama durun. Elimde telefon var. Durun durun.